Mücadelesinde bu turun belki de en dikkat çekici eşleşmelerinden birinde Trabzonspor ve RAMS Başakşehir kozlarını paylaşacak. Ben Kerem Canbulat, mücadelenin anlatımında sizlere yardımcı olacağım. Mehmet Türkmen mücadelenin dördüncü hakemi, Alper Ulusoy, Onur Özütoprak ve Alex Taşçıoğlu'ysa VAR mesaisinde sevgili seyirciler. Çağdaş Atan ve Abdullah Avcı maç öncesinde bir arada, Çağdaş Atan da bir arada sahaya geliyorlar. Trabzonspor'un da pankartla sahaya çıktığını belirtelim. Karşılaşmaya RAMS Başakşehir başladı. Batista Mendy uzun oynadı. Enis Bardi'ye gelmedi top. Baskı var. Karşı karşıya pozisyon Deniz. O da eski takımı karşısında önemli bir maç oynuyor. Edin Visca'dan orta geldi. Onuachu'ya doğru karşıladı savunma. Atak devam ediyor. Figueiredo vurdu kafayı. Mendy topun gelişine vuruyor Deniz. Korner. Trabzonspor rakip alana yerleşti. Berat Trezeguet ile paslaştı. İyi top yaptı Trabzonspor. Trezeguet girdi ceza alanına. Trezeguet vurdu Deniz. 5. dakikadayız. Trabzonspor'dan hızlı bir maç başlangıcı izliyoruz. İşte Trezeguet. Trezeguet'den pas. Eren Elmalı bıraktı Denswil'e. Denswil yerden çevirdi içeri. Vuruş geldi kaleci Deniz. Abdullah Avcı ve Çağdaş Atan karşılaşmayı kenarda böyle takip ediyor. Trabzonspor yine tüm hatlarıyla rakip yarı alanda. Trezeguet. Trezeguet kaleyi düşündü. Deniz elinden kaçırdı. İki hamlede topu kontrol etmeyi başardı Deniz Dilmen. Trezeguet'den pas Umut'a. Umut. Yağız'la mücadele halinde Umut Güneş çekti topu, ortayı yaptı. Onuachu, top dışarıda. Figueiredo. Tekrar Kemen. Baskı altındaydı, kaybetti topu Enis Bardi. Edin Visca. Trezeguet ve Onuachu ceza alanında. Umut da girdi içeri. Visca yaptı ortayı. Umut Güneş vurdu. Trezeguet istediği vuruşu yapamıyor. Çok önemli bir şansı kullanamadı Trabzonspor. Edin Visca Lima'yı aldı karşısına. Yaptı ortayı. Umut Güneş'in vuruşu. Trezeguet ıskalıyor. Karşılaşmadaki Eren'den de destek var hücuma. Trezeguet çekti sağına. Trezeguet verdi pasını. Enis Bardi vurdu, top dışarıda.
Mehdi Abit. Abit yerde. Devam diyor hakem. Trezeguet. Trezeguet yaptı ortaya. Onuachu vurdu. Top dışarıda. Kenny'den pas. Emirhan hücuma destek verdi. Yerde kaldı Emirhan. Oyun devam ediyor. Trezeguet. Hakem oyunu durdurdu. Sarı kart çıkardı Josef de Souza'ya. Josef'in itirazları var. Emirhan İlkan'ın ceza alanını zorladığı an ekrana böyle yansıdı. Denswil karşıladı onu. Penaltı bekledi burada Rams Başakşehir. Oyun devam etti. Sonrasında Trezeguet topla birlikte hareketliydi. Josef'le girdiği mücadelenin ardından yerde kaldı Mısırlı futbolcu. Josef'e sarı kart çıktı. Visca yaptı ortayı, kafa vuruşu, top dışarıda. Thomas Meunier. Taç kullanacak Trabzonspor. İlk yarıda son düdük geldi sevgili seyirciler. Trabzonspor Rams Başakşehir mücadelesinde ikinci yarıya Trabzonspor başladı. Berat'tan pas, Eren hareketli. Yağız girdi araya. Yağız dengesini kaybetti, düştü. Enis Bardi şut pozisyonunda. Josef de Souza o noktaya ayağını soktu. Enis'in hareketi için faul kararı var. Burada ayağa kaydı Yağız'ın. Yerdeyken vurdu topa. Josef de Souza araya girdi. Sonrasında Enis'in ona. Visca bıraktı. Umut'tan pas Trezeguet'e. Trezeguet ceza alanında. Savunmadan müdahale var. Visca yaptı ortayı. Sekti top savunmadan, kafa vuruşu. Top boşta kaldı. Sonrasında Olivier Kemen. Yerde kalan oyuncular var. İki takımdan da pozisyona şimdi göz atıyoruz. Trezeguet, Thomas Meunier. Üçgeni kurdu Trabzonspor. Edin Visca vurdu, top dışarıda. Umut. Karşıladı Emirhan İlkan. Josef de Souza Umut mücadelesi. Umut dokundu topa. Abit'ten sekti. Edin Visca geldi, girdi araya. Visca vurdu ve gol! Trabzonspor öne geçiyor. Edin Visca.
İşte pozisyon. Top bir türlü yere inmedi. Edin Visca çok klasik dokunuş. Sonrasında uzak köşeye çok düzgün bir vuruş. Edin Visca'nın golüyle Trabzonspor 1, RAMS Başakşehir 0. Başakşehir'de daha sonra Krzysztof Piątek oyuna dahil olacak. Visca kullandı korneri. Savunmadan sekti top. El oynama beklentisi var. Oyun devam ediyor. Thomas Meunier bıraktı. Umut Güneş yaptı ortayı. Kaleci Deniz. Top sekti. Visca vurdu, tekrar Deniz. Deniz Dilmen gole izin vermedi bu kez. İşte az önceki pozisyon. Pas ceza alanına, karşı karşıya pozisyon Uğurcan. Araya girdi Trabzonspor savunması. Jerome Opoku. Opoku çok uzaklardan denedi şansını. Out. Son düdük geliyor. Trabzonspor 1, RAMS Başakşehir 0. Trabzonspor Ziraat Türkiye Kupası'nda yarı finalde. Bordo Mavililer Edin Visca'nın kaydettiği golle Başakşehir'i 1-0 mağlup ediyor.